Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Elif Masal'a çok istediği Popit'ten aldım. Şimdi çağıralım ve onu verelim. Elif Masal,
Efendim anne.
gelir misin?
Geliyorum.
Gel. Sana sürprizim var. Şöyle şuraya geç. Geç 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 geç. Evet. Hazır mısın? Kapat bakalım gözlerini. Bir, üç.
İki.
Bir tahmin yap ama bana önce ne almış olabilirim sana?
Ee,
Çabuk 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 çabuk. Çok iste.
üfleme şişeyi.
Üflemesi şeyi yok, öyle değil. Aslında sen bunu gördün, istiyordun da ama.
Kapatıyorum.
Tamam, kapat bakalım. Hadi bir daha baştan alıyoruz. Bir. Kapat gözünü. İki. Üç. Aç deyince aç ama, tamam mı? Kapat. Bir. İki. Üç. Tatam.
Çok güzel.
Evet. <laughs> Bakayım.
Bak.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Gel masada deneyelim.
Hadi.
Hadi koş masaya, otur bakalım şuraya. Deneyelim, gel şu karşıma otur. Otur karşıma.
Tamam.
Hadi deneyelim bakalım. Vay, çok renkli görünüyor. Nasıl yapıyorsun, gösterir misin bana?
Tamam bir dakika.
Bakayım. Tamam, böyle koy bakalım. Vay. Pıt pıt ediyor. Çok güzel, bakın.
Evet.
Pıt pıt pıt, hepsini yaptın mı?
Yok.
Çevir çevir, hepsini yap. Vay, bak papatya gibi aldım sana. Sen çok güzel bir kız olduğun için.
Bak.
Evet. Vay. <laughs> Hadi bakalım. Oynamaya devam.
Sekiz.
Evet. İçinden teşekkür mü ettin bana? Bunu aldığım için.
Evet.
Hmm.
Nereden almış?
Ben aldım sana.
Ne buldun mu?
Sürpriz yap. Sürpriz yaptım. Çok güzelmiş bu. Yumuş yumuş. Bakayım, bakayım. Böyle bir de katlanıyor. Aha, çok güzelmiş ya.
Verir misin?
Veririm anneciğim. Al bakalım, bu senin zaten. Hadi oyna bakalım.